Hepinize merhaba beyler, ben Sercan. Bugün sizlerle Zula Mobile'da çok değişik bir şeyle karşınızdayım beyler. Şu an gördüğünüz gibi abi grafikler çok çok düşükte. Şöyle görüyorsunuz abi, çok <laughs> değişik ya. Bilmiyorum ama düşüğün de çok düşüğü beyler. Böyle bir seçenek yok oyunda fakat nasıl olduysa bilmiyorum. Bug mı oldu artık, ne diyeyim bilmiyorum. Böyle bir anda grafikler düştü. Bakalım inşallah. Bu arada karşımıza BRC Cütkef, BRC Masiva varmış BRC klanından. Hadi bakalım. Biz de 4 kişiyiz. Abi long var bir tane. Ben buradan dönerim.
Lider katili.
2 ve 4'üz şu an. Değmiyor ama.
Tek başınasın.
Güzel vurduk onu da.
İki kişi. Zula kazandı.
Abi oha, çok iyi vurdu lan. Sis arasından bayağı iyi vurdu. Şöyle long direkt gireceğim abi. Yakın varsa vurmaya çalışacağım bakalım. Var beyler bu arada, geliyor. Güzel vurduk. Bomba gelmezse sevineceğim derken geldi. 50 canımız var. Traktöre mi yattın? Sniper abi.
İki kişi.
Sen ne yapıyorsun burada lan? Arkamıza bakan yok mu hiç?
Tam kafadan.
Sen de bir öl.
Üç kişi.
Buradan B döner miyim? Dönemem. Biri B tutuyordur büyük ihtimalle. Biri de A ama A tutan sniper güzel düştü abi.
Bir kişi kaldı.
Şurada bekleyeceğim. Geldi beyler.
Gladio kazandı.
Güzel. Güzelce vurduk abi onu da. Abi bu arada grafikler çok değişik gelmiyor mu beyler size de ya? Bana da çok değişik gelmeye başladı. Baksanıza. Çok değişik ya.
Tam kafadan.
Sen ne yapıyorsun be kardeşim? Sen de böyle.
İki kişi.
Mid'de bir kişi daha var bu arada.
Hayda, bombayı yemem ben ama. Short deneyeceğim abi. Plant'te kimse yok da bizimkiler neden girmedi? He, tek kalmışım abi. <laughs> Bizimkiler yokmuş çünkü.
Tek başınasın.
Güzel abi.
Bomba kuruldu.
2v1'im ama. Şöyle yakın tutmaya geçeceğim. Sus bir.
3 kişi.
Lan çok kötü aim tuttum be. O nasıl bir aim'dir?
Bir kişi kaldı.
Yan bir. Ah be. İyi vurdu. Abi orada çok kötü bir aim tuttum. <laughs> Nedense bilmiyorum. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Bakalım.
Bomba imha edildi.
Ve eli verdik.
Zula kazandı.
Öyle hiç beklemediğim bir anda olduğu içindir <laughs> beyler büyük ihtimalle, ya da jiroskopum mu çok sallandı bilmiyorum. Neyse hadi bakalım ya. Bu niye her seferinde rushlıyor lan, anlamıyorum. Short açılabilir. B mi denesek, ne yapsak? Şunu yer mi? Yedi ama ölmedi. Kardeşim onu bir vurman lazım be.
Tek başınasın. 2 kişi.
Tünel geldi abi.
Zula kazandı.
Abi çok kötü ya.
Roller değişiyor.
Az canı kaldı ama. Çok kötü aim tutuyorum nedense bugün beyler ya.
Bomba bölgelerini koru.
Her neyse bakalım ya. Yapacağız bir şeyler. 3-1 yeniliyoruz ama. Ya gerçi bizim takım hiç can düşüremiyor ki. Yani can düşürse en azından birazcık adamları hasar bile verseler benim için kar. Onu da yapamıyorlar maalesef.
Lider katili.
Böyle. B'ye girdiler bu arada. Tünelden girdiler herhalde. Tam ses alamadım ama. Yok abi, gene mid var. Şuraya bir geçeyim de.
2 kişi.
Sen bir öl artık.
Bomba kuruldu.
Abi A'ya nasıl girmişsiniz siz? Orada adam var ama.
Tek başınasın.
Alt tünel var. Gel.
3 kişi.
Öl sen de. Çok az canımız var be.
Tam kafadan.
Çok iyi abi.
Kasap. Bir kişi kaldı.
Tutarsam mükemmel olacak bombayı ama.
Seri katil.
Tuttuk. Güzel. Of beyler biraz değişik geçiyor maç.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ama iyiyiz ya. 16 vurduk herhalde. Hadi bakalım.
Bomba bölgelerini koru.
Long oynayacağım bu sefer. Aim'im hafiften oturuyor bu arada. Oturmamış bir aim'le oyuna girmiştim. Kardeşim helal. B mi oynayacak bunlar diye düşünüyorum. Mid var. Abi A düştüler ya. Helal lan takım düşürdü. Güzel.
Tek başınasın.
Onların genellikle beni oynayanını düşürdüler abi. Short var. Long da var herhalde, bilmiyorum da. Aynen long var. Kardeşim şunu yer misin? Biraz uzaktaydı herhalde ya. Erken attık. Tüh.
Buraya yakınıma geldiler. Abi bir dakika. <laughs> Of be. Bunu yemeyecektik işte. Abi bilmiyorum ya. Tek başıma oynamak.
Bomba kuruldu.
Bomba bölgelerini koru.
Neler, tek başıma oynuyorum. Yapabileceğim bir şey yok. Adamlar artı infolu taktik veriyorlar birbirlerine.
Lider katili.
Ben böyle artık. Bıçakladı bizi az önce ama hadi neyse bakalım. B oynayacaklardır büyük ihtimalle. Benim burada olduğumu biliyorlar çünkü. Bombayı bile kurabilirler B'ye.
Tam kafadan. 2 kişi.
Altımızdan mid'e giden biri var.
Kelle avcısı.
Sen de böyle.
3 kişi.
Orada mıydı lan? Neyse Allah'tan ki burada değiller.
Tek başınasın.
Bakayım. Short'ta beyler.
Bomba kuruldu.
Sen böyle.
Kasap. Bir kişi kaldı.
Pite mi geçti acaba ya?
Seri katil.
Gider. 4'e 4 beyler şu an ya. Abi sıkıntı alabilirim aslında
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Roller değişiyor.
ama. Yani en azından bir kill alan bir takımım olmalıydı. 2 kill almış adam. Her neyse abi bakalım ya.
Bombayı kur ve patlat.
Rakip de küçümsenebilir bir rakip değil hani. Long yakın var. Sen bir öl kardeşim. Aslında bombamı daha iyi kullanabilirdim ama neyse.
Bombacı.
Yani onu rahat bir şekilde girip alabilirdim de hadi bakalım. Kardeşim neyse sen önden gir o halde Guest. Adam ki B var bu arada, yaklaştı. Gir oraya. Buradan da geliyor. Ya girsene Guest, Allah aşkına gir ya. Neyse bakalım. Guest beni takip etme lütfen, yalvarırım ya. Buradan geliyor beyler bize. Uzağa pustu herhalde ya. Ah be. Çok yanlış sprey. Üstümde beyler biri. Guest beni takip etme Guest, yalvarırım. Buradan kaçacağım abi.
Tek başınasın.
Kuracağım, hatta kurmaya çalışacağım diyebilirim.
Bomba kuruldu.
Long mu döndü bunlar? Long'da var beyler de. Short yok hiç. Gelin bakayım. Çok yaklaştılar ama artık devamını da getirmeliler. Tekim abi, bir kişiyim lütfen ya.
Tam kafadan.
Of abi.
İki kişi.
Çözmemeli bombayı.
Lider katili.
10 çözdü ya. Tüh.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
İyi abi, gene sorun yok.
Roller değişiyor.
Abi onu da vurabilirdim aslında fakat bilmiyorum ya, bir değişik oldum orada.
Bomba bölgelerini koru.
Adam güzel aim tuttu ya, beni vurdu. Neyse beyler. Şöyle rushlayan biri var herhalde. Yer mi bombayı? Yemedi. Abi tek başıma olmamın artı rakipte sniper olması çok iyi olacak.
Tek başınasın.
Alttan mı biri girdi? Gel kardeşim artık ya. Az mermim var. Güzel abi, pikliyor.
İntikam.
Bunu da gördük.
İki kişi. Zula kazandı.
Of abi çok iyi vurdu, helal olsun. <laughs> Her neyse beyler ya, yapacak bir şey yok. Ya buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçi 1v5 izlediniz ama <laughs> hadi bakalım. Yapabileceğim bir şey yoktu yani, bu kadar da elimden gelen. 28 kill almışım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Maçı kaybettin.
Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın beyler, görüşürüz.